Rojin Kabaiş e, maalesef e, soruşturması e, devam ediyor. O da e, tabii soruşturmada e, ölüm sebebi henüz daha belirlenemedi. Yani suda boğulma olarak belirlendi ama bu suda, suda boğulma öncesinde herhangi bir şiddete maruz kaldı mı kalmadı mı bunlar araştırılıyor. Ama maalesef bakıyorum tabii bazı gerek sosyal medyada gerek bazı çevreler tarafından e, bu konuda sanki devletin, yargı kurumlarının birilerini gizliyormuş gibi bir paylaşımda bulunanlar var. Değerli arkadaşlar, yargı, devlet yani üniversiteye yeni başlamış bir kızcağızın hakkını korur. Onun hakkını, hukukunu korumak devletin görevidir. Hiç kimseye, kim olursa olsun, sıfatı ne olursa olsun öyle gizleme vesaire olmaz. Maalesef bu konular üzerinden bu şekilde dezenformasyon yapanlar da var. Aileyle biz görüştük. E, babasının acısı gerçekten çok büyük, kardeşlerinin de. Dolayısıyla onlara dedik ki biz Rojin kızımızın, evladımızın hiçbir karanlık nokta kalmayacak şekilde tüm detaylarıyla incelenmesi hususunu, soruşturması hususunu sonuna kadar takip edeceğimizi de ifade ettik.